Geçen hafta Brezilya'nın Paraná eyaletinde bulunan Cascavel şehrinden Guarulhos şehrine giden yolcu uçağı düşmüş, uçakta bulunan 62 kişi hayatını kaybetmişti. Guarulhos şehrine seyahat eden yolculardan biri olan 23 yaşındaki Rosana Xavier, yolculuk esnasında annesine mesaj atmış. Rosana'nın annesi Rosameira Xavier, Brezilya televizyonu TV Globo ile tüyleri diken diken eden o mesajları paylaştı. Rosana'nın annesi Xavier, mesajların ardından endişelenerek sakinleşmek için dua ettiğini söyledi. 23 yaşındaki Xavier'ın annesine attığı mesajda "2 saatlik uçuş, yağmurda ineceğiz. Bu uçuş beni çok korkutuyor. Yemin ederim uçak çok eski" diye yazdı. Ardından da "Kırık bir koltuk var, yemin ederim, kaos" yazdığı öğrenildi. Mesajların ardından gönderdiği fotoğraflarda yüzündeki korku ifadesi okunan genç kızın annesi kazayı haberlerde gördüğünü söyleyerek "Çaresizlik içindeydim. Evde koşarak bağırmaya başladım" dedi.